Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer çok güzel karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün başta görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ikon paketinin beşinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, ikon paketi bölümleri e, güzel oluyor arkadaşlar benim için arkadaşlar, yani e, benim arkadaşlar benim için eğlenceli oluyor, yani güzel de oluyor. O, yani arkadaşlar o yüzden bugün e, beşinci bölümünü çekiyoruz onun. Oyuncuları ben hazırladım tabi, tabi her zaman gibi. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz milyon coins'in üzerinde coins'imiz de var. Arkadaşlar hemen ve pazara gelen bir şey göstermek istiyorum. E, dün arkadaşlar dün akşam saat onda e, lig bölümü açıldı ve lig bölümünde arkadaşlar Gerrard'ı alabiliyorduk. E, ben arkadaşlar Gerrard'ı aldım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz otuz beş milyon e, ediyor. Ve arkadaşlar satmaya çalışacağım ama çok zor tabii ki de. Bu arada otuz üç milyon düşmüş. Bunu hemen satalım arkadaşlar. Şöyle e, otuz üç milyon altı yüz milyon satalım arkadaşlar. Ben o şeyleri satmıyorum en düşük fiyata çünkü o zaman satılmayabilir. Yani bir sürü kişi koyuyor çünkü görmüş olduğunuz. otuz üç milyon altı yüz milyona koyacağım. Hemen arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz otuz üç milyon altı yüz milyon yaptık ve sata basıyoruz. Bakalım bunun fiyatı güncellenmiş çünkü. Herhalde arkadaşlar biri bunu satın aldı e, bu fiyattan. O yüzden düştü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunları koyanlardan biri de biz olduk otuz milyon altı yüz milyon. Umarım satılır. Satılırsa güzel içerikler çekebiliriz arkadaşlar. Yani satılırsa bizim için iyi olur. Yani otuz milyon coins arkadaşlar düşünsenize kesinlikle ben yani arkadaşlar e, otuz milyon coins geldi desek bayağı iyi olur gerçekten. O zaman arkadaşlar hemen ikon paketimizi çekelim. Yani arkadaşlar açalım. Bakalım arkadaşlar ne çıkacak. Umarım yola gider. Her zamanki gibi dileğimiz o. Yola gitmesi yani. Yola gitmezse iyice üzülürüz. Şu ana kadar açtığımızlardan hiç hiç hiç, hiç, hiç böyle yola gitmemezlik yapmadı. Sadece ilk açtığımda yapmıştı. O da biraz şanssızdı. Bakalım arkadaşlar. Normalde bu arkadaşlar altıncı bölüm olabilirdi ama bir yani arkadaşlar bir aksilik dolayısıyla ondan şey yapmadı. E, bir önceki videolarımda demiştim ondan. Ondan Shearer mı çıkmıştı? E, Lineker mı çıkmıştı? Öyle bir şey çıkmıştı. Buradan da arkadaşlar şöyle hemen e, şunu veriyoruz. Şunu vermeyelim. Şöyle verelim. Aynen arkadaşlar böyle. E, yok. Aynen böyle vereceğiz. E, arkadaşlar şuradan da hemen gelelim. Bunları verelim. Şöyle arkadaşlar bunları da bu şekilde veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şöyle hemen gelelim. Bu kalecileri de bu şekilde veriyoruz. Yani arkadaşlar klasik verdik oyuncularımızı. beş yüz milyon jetonumuzu verip ikon paketimizi açacağız. Umarım güzel bir şey çıkar. Takas diyorum. Sonra oyunculara bakmayacağım arkadaşlar. Zaten ee, ilk dördünde bakmıştım. Biraz. Evet arkadaşlar. Umarım yola gider diyoruz. Ve bastım bakalım. Bakalım yola gidecek mi? Hayır. Okocha. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar tabii ki de her zaman yola gidecek diye bir şey yok. Ama Okocha çıktı arkadaşlar, görmüş olduğum C C Okocha. Ee, Frankfurt efsanesi diye gözüküyor ama Fenerbahçe'de de oynamıştı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Okocha çıktı. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm tabii ki de. Yani ama görmüş olduğunuz gibi Okocha çıktı. Hemen arkadaşlar o zaman Okocha'yı da birkaç el oynayalım ve sonra videomuzun sonuna gelelim.
Gerrard arkadaşlar satılacak mı bilmiyorum bu arada. Umarım satılır. Gene söyle, arkadaşlar söylemiştim. Satılırsa bizim için çok çok iyi olur. Hemen buradan geliyoruz ve Okocha neredeymiş? Okocha, Okocha burada arkadaşlar. Okocha'yı Felipe Anderson yerine koyacağım. Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak maçlarımızda. Evet arkadaşlar, doksan dokuz yerine düştük, bir şey olmaz. Hemen gelelim ve maçımızı yapalım. Evet arkadaşlar, Division Rivals'a gidiyoruz. Karşı atak. Arkadaşlar bu karşı atak sezonunda bitmesine beş gün kaldı. Az kaldı görmüş olduğunuz gibi yani. Bunun da oyuncularını e, alma oyuncusu gelebilir. Onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar iki tane seksen üstü, seksen seksen dokuz arası oyuncu verecek. Tabi yükselmezsek bu beş gün içinde e, bir dahaki klasmanı. Yükselirsek gene iki tane oyuncu veriyor galiba ama bilmiyorum. Yani. Evet, karşımızdaki rakip de Fenerbahçe logosu ve arması almış. Adı Jerry. Evet, rakibin fırsatları bizden biraz daha kötü. Van Dijk var rakipte. Hakimi falan var. Defansı güzel. Bizim de kadromuz böyle görmüş olduğunuz gibi. Bakalım Okocha ile güzel goller atabilecek miyiz? Immobile. Buradan verdi Okocha'ya. Okocha. Beceri hareketi neymiş? Oo, gökkuşağı. Severim arkadaşlar gökkuşağını. Gökkuşağı hareketi güzel bir hareket. Tadic. Okocha nerede? Okocha şu kenara geçmiş galiba. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Aynen o, o kenara tıkladım, üzerine isim çıktı. Okocha'yı şöyle verelim bir de. Hemen. Bu Immobile. Neyse, veremedim arkadaşlar. Nerede Okocha? Burada. Hemen veriyoruz Okocha ama rakip Fenerbahçe forması da giymiş. Bizde de Fenerbahçe forması var. Ama bizimki deplasman forması galiba. Hani bizimki deplasman forması. Şöyle verin Bellingham. Bellingham ve kaleci tuttu. Hemen şöyle Okocha'ya veriyoruz. Veremedik. Neden Okocha'ya veremiyorum bilmiyorum. Kamada. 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 Kamada'ya güzel bir gol attık. Okocha'ya bir gol daha, e, arkadaşlar Okocha'ya bir gol daha atmak istiyorum. Şöyle bir gökkuşağı yapalım. Vura vuramadık ya. Olsun. Okoç'u şuradan hemen verelim. Hop. Şöyle bir de vurduk. Güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel bir gol attık. Okocha şu kenarda galiba.
Verdim. Hareketi yaptık. Lütfen süre bitmesin. Vurduk ve kaleci tuttu ya. Olsun. Arkadaşlar bir maç daha atmayacağım çünkü moralim gene bozuldu yani. Bir önceki videoda ne çıkmıştı hatırlamıyorum. O videoda da artık e, ne çıkmıştı gerçekten hatırlamıyorum şu anda. Ona da arkadaşlar bir önceki videolarıma gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. İkon paketi. Videolarıma dört tane olmuş. Bu, yani arkadaşlar bu beşincisi oldu. O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.